Sana söyleseydim yaşayamazdık ki bunları. Doktorların, tedavilerin, ilaçların verdiğinden daha şifalıydı seninle olmak.
Her şeyi bana anlatmış Bursa. Ona her şey.
Herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin bu bölümünde Yaman için uygun bir tedavi aranmaya başlanacak. Doktorlar Yaman için uygun bir karaciğer aramaya başlarken Seher de çevresindeki herkese haber vermeye başlayacak. Yaman'a yardım etmek isteyecek. Yılan Canan ise uygun bir zamanda Yaman'a karaciğerini vermek istediğini açıklayacak. Ama bence Canan'ın planları her an alt üst olabilir. Yılan Canan her şeyi planladığı gibi yolunda gideceğini düşünecek. Ama olaylar bu şekilde olmayacak. Öncelikle Yaman Canan'ın karaciğerini almayı kabul etmeyecek. Diğer bir neden ise zaten Canan'ın karaciğeri çoktan zarar görmüş olacak. Bunun nedeni de tamamen Canan'ın kullanmış olduğu kanser ilaçları yüzünden. Yaman için ise farklı karaciğer bulunacak. Yaman kısa bir süre sonra tekrar iyileşmeye başlayacak. Bize destek olmak için videomuzu sonuna kadar izleyip beğeni atabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.